Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu süredir masa başı video çekmiyordum ve ben sizle konuşmayı, makyaj yapmayı çok özledim. Bugünkü içeriğimizi ben size şöyle kısa bir özet geçeyim. Şimdi konuşmalı videoları çok sevdiğiniz için, ki ben de çok seviyorum konuşmayı. Aldatılma hikayeleri, biten arkadaşlıklar, sizin veya benim. Şimdi ben sizden alacağım. Story'de zaten attım, kutucuk bıraktım. Birçoğunuz oraya bırakmış ve gördüm. Bazıları ağzı açık okudum.
Bu insanlar ne yaşıyor dedim yani.
Bugün sizle birlikte Yani buluşamıyorsak biz de buradan buluşuruz.
Kız kıza date yapıyoruz.
Ya da yorumlarda buluşmuş olacağım. Haftaya ben bunları seri haline getirmeyi düşünüyorum. Videonun altından seçeceğim bu sefer aldatılma hikayelerini. İlk güneş kremiyle başlıyorum. Yüzümüzü iyice bir nemlendirelim. Buna ihtiyacımız olacak bugün. Evet, yüzümü nemlendirdim. Kahvelerinizi yapmadıysanız hadi yapıp gelin. Ben de kahvelerimi yapıp geliyorum. Nasıl? Türbe yeşili. Kızılcık şerbodan <laughs> çalındı türbe yeşili. Ben kahvemi yapıp geliyorum. Bol köpüklü soğuk kahvemi yapıp geldim. Yanıtlar yüklenmiyor şu an, yüklendi. O kadar çok hikaye anlatan var ki. Yani bunların hepsini okusam bitmez herhalde. 365 gün boyunca her gün video yayınlamam lazım. En dikkat çekicileri, hepsi üzüntülü biliyorum. Ama böyle en uzun, en çok konu konuşabileceğim aldatılma hikayelerini ve arkadaşlıkları seçeceğim. O zaman hazırsak başlayalım. İlk hikayemiz arkadaş kazığı. Şimdi bu kişi benim arkadaşım. İsmini vermemi söylemiş, Melisa. Veriyorum Melisa'cığım senin ismini. Ben hikayeyi size hemen okuyorum. Ondan sonra makyaj yaparken yorumluyoruz. Geçtiğimiz ay arkadaşımın yanına Hollanda'ya gittim. Güzel, tatil yapmaya gitmiş. Tatil boyunca arkadaşım hiçbir şey yapmak istemedi.
Böyle arkadaşlardan nefret ediyorum.
Şimdi o insan senin yanına tatile geldiyse veya iki kişi birlikte bir yere tatile gittiyse bir şey yapacaksın. Oturacaksan evde otur. Böyle benim de hayatımda birkaç kişi vardı. Şutladım hepsini. Hemen geri devam ediyorum. Ben biraz agresifim böyle konularda. Bakın konuşamadım zaten. Hiçbir şey yapmak istemedi. Gittiğim halimle kaldım. Haklı yani. Şimdi bir yere gidiyorsan ya eğleneceksin ya gezeceksin abi. O zaman gitme. Parana yazık. Para kimlerin elinde be. Neyse, tatilden dönmeme birkaç gün kala kız sıkıldı ve beni evden kovdu. Allah sabır vermiş. Ben döverdim, kızın <laughs> yerinde olacağım. Erken bilet alıp İstanbul'a döndüm. Yazık lan, insanlar parasına da yazık. Bana öyle yapacak. Büyük konuşmayayım, büyük konuşmayayım ama çok fena şeyler yapabilirdim diye düşünüyorum. Çünkü bende fitne fesatlık var arkadaşlar biraz. Ama bu sevmediğim insanlara karşı. Bana kazık atana ben de kazık atarım. Neden onu savunayım? Döndüğümde bavulumu bir açtım ve en önemli marka çantamın olmadığını fark ettim.
Dıt, dıt, dıt. En yakın arkadaşın senin eşyalarını alıyordur ve asla geri getirmiyordur. Ama asla en yakın arkadaşın değildir. Bavulumu bir açtım, en önemli marka çantamın olmadığını fark ettim. Biliyorum ki çanta onun evinde kaldı. Bunu kıza söyledim ama kızın çantanın orada olmadığını iddia ediyor. Bunun üzerine beni her yerden engelledi. Bu hikayede yanan çanta oldu. Ayrıca bu hikayede yanan çanta olmuş ama sen de kurtulmuş oldun. Bir çanta yandı ama bütün hayatın kurtulmuş olabilir. Nereden bilirsin senden geçinmeyeceğini? Ben de bu konular hakkında bir şey anlatıyorum hemen. Bu arada Flormar'ın bazını kullanıyorum. Kullandığım ürünleri de hemen kenara koyacağım. Oradan örnek alabilirsiniz arkadaşlar. Ay ne güzel içerikmiş kız bu. Çenem düştü. Şimdi ben şeyden nefret ederim abi. Tatile gidiyorsak gezeceksek gezeceğiz. Yok mıymıntılık yapmayacaksın. Ben yatmak istesem evde de yatarım, anladın mı? Veya kafa dinleme tatiline gidiyorsak ona göre bir yere gideriz. Hollanda'ya gitmiş kız. Hollanda'da ben neden yatayım, Türkiye'den gelmişim. Hadi onu da geçtim. Melisa çantasını orada unuttuğunu söylüyor. Hadi unutmamış, yanlışlık yapmış. Neyse bakarsın ama neden engelliyorsun? Bir bakarsın aşkım burada yok. Emin misin burada unuttuğunu? Hani böyle bir insani cümle vardır ya. Ya bunu kurarsın. Ya engelliyorsun ya hani zaten sen onu almışsın belli kızım, almışsın. Ya rica et bari, çok yakın arkadaşınsa zaten senin kullanman için onu verir sana. Ben çok yakın sevdiğim arkadaşım mesela Doğa. Doğa'yı çok seviyorum ve girsin evimin anahtarını ona vereyim, her şeyimi alabilir. Çünkü güvenebileceğim bir insan. O samimiyetin varsa zaten o kız sana onu verir birincisi. İkincisi zaten kız Hollanda'ya kadar gelmiş, bir kere bile gezdirmemişsin. Çıkmamışsın kızla, parasına yazık etmişsin. Sana neden güvensin? Senin almadığından neden şüphe etmesin? Ben ederdim. Siz bu dikkatleri üstünüze çekiyorsunuz engelleyerek. Şey sevmiyorum mesela. Ben kız arkadaşıma bir şeyimi verdiysem veya benden aldıysa onu bana geri getirmeli yani. Kullanabilirsin. Seni seviyorum. Tamam kullan. Ama benim eşyam bana geri gelsin. Ben onu sana almadım. Bir de böyle rahat rahat takılanlar var ya. Benim hayatımda da vardı. Bak şimdi anlatmayacağım. Neyse kendimi tutacağım. Ya biz var ya şurada yayınlamasam şu videoyu. Zerre umurumda değil size sosyal medya içerisinde neler anlatırım neler. Yani kendim alayımmış gibi her şeyi alıp götürüp asla geri getirmeyen insanlar oluyor.
Ve ben bundan nefret ediyorum.
Onu ben beğenmişim, kendim almışım. Başkasının eşyasını kullanmıyorsam başkası da benim eşyamı kullanamaz. Tabi bu hikaye beni gerdi. Başkasına geçelim. Şimdi ikinci hikayemize geldik. Bu da bir aldatılma hikayesi mi, kandırma mı çözemedim. Ama bu kızlar bu erkeklere bir günde küsmedi diyorum ve hemen okuyorum. Aşkım şimdi şöyle, bizim bir ilişkimiz vardı. O zaman sürekli ayrılma şakaları yapıyordu ve şakasına bir kızı beğeniyormuş. Ay bu kız ne güzelmiş. Aşkım şaka yaptım falan diye. Bir de ayrılma şakası yapıyormuş. Ama aşkın gözü kördür. Aşkım anlamadın mı yani? Sen de ayrılma şakası yapıyor ve şakasına başkasını beğeniyor. Emre şakasına başkasını beğenecek ha.
Öyle bir şey yok. Şakasına beğendi. Yani bunun bir açıklaması yok. Bunun şakası da olmaz. Her şakanın altında da bir ciddiyet yatar. Bunu unutma. Sonra ben ayrıldım. Birkaç gün sonra o kızla oldu. Aa, neden acaba? Sana bunun şakasını yapmış, gerçeğe çevirmiş. Bence gerçekten hoşlanıyor.
Sence gerçekten hoşlanıyor muydu? <laughs>
Kızı <laughs> beğeniyormuş aşkım. Yani ne ara açılmış o kıza onu falan sorgulamış. Aldatılmak sayılır mı bilmiyorum. Bu sevgili olduğunuz dönemde olan bir şeyse bu direkt aldatılmak. Neden? Çünkü bir insan senden ayrılıp direkt başkasıyla konuşuyorsa abicim sen onunla ne ara konuştun? Ne ara sana uygun olduğunu veya o kız senin ne ara ona uygun olduğunu kabullendi de direkt sevgili oldunuz. Anladın mı? Bu belli bir şey. Bir çocuk sizden ayrılıyorsa bak bir ay diyorum, bak bir ay. Bir ay bile bana göre değil de bir ay sonra hemen biriyle konuşup sevgili oluyorsa bu işin altında bir biteni ararım ben. Neden bilmiyorum ama içime sinmiyor. Şimdi çok konuşuyoruz. Makyajı unutuyorum. Ay ne kadar iyi. Kız buraya toplanın da her gün dedikodu yapalım böyle. Var ya bu videoyu direkt böyle atacağım editlemeden ha. Sıra kontürde. Sıcak alt tonlu bir kontür yapmak istiyorum. Bir tane hikaye buldum. Çok tanıdık geldi ve okumak istiyorum. Bir kız grubu vardı bizim. Çok yakın olduğumuz ve içlerinde benim en yakın arkadaşım vardı. Sonra ortamıza bir kız girdi. O kızlar yok mu o kızlar? Şimdi iki kişi üç kişi bir anda samimi olur. O her ortamda gezen kız var ya, sonra gelir o gruba girer ve ortamı mahvetmek ister ya. Oğlum biz sizin ne olduğunuzu bilmiyor muyuz? Neyse. Beni en yakın arkadaşıma karşı doldurdu. Sen ne kadar offside bir insansın ya. Sonra benim girdiğim ortamlara giydiğim kıyafetlerle dalga geçmeye başladılar. Arkadaşım şimdi şöyle bir şey var. Sonradan giren bir insan birini birine teşvik etmeye çalışıyorsa, kışkırtıyorsa o da neden güvenip arkadaşlığını bitiriyor? Senin en yakın arkadaşını harcadıysa seni de harcar. Çünkü onların gözü kör oluyor. Onlar nerenin suyunu, huyunu çekiyor bilmiyorum ama isim vermeden söylememi istemiş. Ben bu konuya birazcık el atmak istiyorum. Aşkım şimdi ben senin ismini vermiyorum ama sen kendinin olduğunu biliyorsundur. Ve bence bu sadece sende değil herkeste var. Bu bizde bile vardı, bende bile vardı. Şimdi biz üçlü bir arkadaş grubu düşünün, tamam mı? Bu üçlü arkadaş grubundan şu ikisi konuşmuyor olsun daha önce. Bu zaten hiç samimi değil hiç kimseyle. Yalak kendisi. Böyle her yere girip çıkıyor. Bunlar samimi olunca bunların arasını bozmaya çalışmak için o arkadaş buraya girmeye çalışıyor. Bu parmak böyle durur mu? Durmaz. Ama o da rahat durmuyor. Neyse bunların arasını bozmaya çalışıyor. Ama şu iki arkadaş çok samimiyse cidden asla arkadaşlıkları bozulmaz. Ya o fitne fesatlar var ya, sizi hiç arayıp sormayan. Ay bir anda
Aşkım bugün buluşalım mı? Sana bir şey anlatacağım.
bir de seninle özleştik be, bir de bunun hakkında böyle bir şey var. Sana böyle bir şey demişti. Bunu konuşmak istiyorum.
O zamana kadar neredeydin? Anladın mı? Onların barışmasını mı bekledin sen onları? Ve bunu yapan insanlar genellikle bence psikolog değilim ama kesinlikle yarım yamalak bilgilerimle yorum yapıyorum. Beni ciddiye almayın. Yani çok bilgili bir insan değilim o konuda ama bu konuda da bilgili olmaya gerek yok bence. O insanların psikolojisi bozuk bence. Hep böyle birilerini kullanmaya çalışarak, birilerinin arasını bozmaya çalışarak bir şey yapmaya çalışan insanlar ve ben böylelerinden nefret ediyorum ve böyleleri var. DM'lerden bayağı dertli arkadaşlarımız var. Böyle anlatmışlar. Şurada özellikle bir tane arkadaşım bayağı bir şey yazmış. Ama genel olarak konsept ne biliyor musunuz? Herkesin hayatında olan konu. Üçlü arkadaş grubu ve bir kişi mutlaka dışlanıyor. Bu konuları şöyle genel bir toplayacağım. Çünkü hepsi aynı yola çıkacak. Çünkü hepsi aynı şekilde böyle ne diyeyim, biri birini dışlıyor. Biri birinin arkasından bir şey konuşuyor. Maalesef bu var arkadaşlar. Gerçek arkadaşlıklar zamanla kurulan bir şey. O yüzden herkese bir anda güvenip her şeyinizi anlatmayın. Çünkü sizi nereden vuracakları belli olmaz. Ve biri size birini kötülüyorsa emin olun ki sizi de başkasına kötülüyor. Yani bu insanların net dünyasındaki şeysi bu. Yani döngüsü bu. Birini birine kötülemeden yapamıyorlar. Yani araları, herkesin onlarla arası iyi olsun, onun arası iyi olmasın kafasındalar. O yüzden bu konulara çok girmek istemiyorum. Girersem fazla konuşacağım. Ağzımdan <laughs> yanlışlıkla bir şey kaçıracağım. Çünkü bende de var ya. Biz de çok böyle taze taze 5-6 ay önce de yaşadığımız oldu yani bizim 7 ay önce. O yüzden bu konuları böyle üstünkörü geçiyorum. Aldatılma hikayesine gelsin artık. Arkadaşlıklardan çok sıkıldım yani. Bir de bir yandan da allığımı süreyim ben. Bir tane sevgilim vardı benim. Aldattı iki kere beni. Ben ikisinde de affettim. Aşkım şimdi aldatmış iki kere, bunun farkındasın. Ama gidip affediyorsun. Neyse inşallah daha kötü bir şey olmamıştır. İnsanlık hali. Herkes hata yapabilir. Sonra bu başka biriyle nişanlanacaktı. Benle birlikteyken. Tabii bu bana hiçbir şey söylemedi. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi benle sevgili kaldı. Bizim ortak arkadaşımız vardı. Hem benle hem onun arkadaş olduğu için gelip söyleyemiyordu. Hani böyle böyle bir şey var diye ama alttan alttan söylüyordu. Ha, senin sevgilin biriyle nişanlanacak. Bunu arkadaşım biliyor ama arkadaşın da sana söylemiyor. Hii, onu da çıkar kız hayatından. Ben de kalktım onun telefonunu aldım. Baktım mesaj falan vardı, gördüm. Sonra ayrıldık. Zaten bir süre sonra benim ablama yazdı.
Ah, ablana mı yazdı?
Ablana mı yazdı? Yani bu nasıl bir oğlan? Bunun burcu ne aşkım? Bunun burcu neyse söyle de uzak dursun insanlar. Şimdi ben size olayı kısa bir spoiler geçiyorum. Çünkü burada biraz karışık yazım hataları var. Okurken ben de karıştırabiliyorum. Şimdi muhabbet şu arkadaşlar. Kızın bir sevgilisi var. Sevgilisi nişanlanacakmış. Bu nişanlanma muhabbetini kız bilmiyor. Ama kızın arkadaşı biliyor. Kızın arkadaşı bildiği halde de Her iki tarafı da dengede tutabilmek için alttan alttan imalarla kızı uyandırmaya çalışıyor. Ondan sonra kız bir yerde bir dank ediyor. Allah'ıma şükürler olsun iki kere affettikten sonra. Ondan sonra kız bunu sorguluyor ve telefonundaki mesajları kurcalamış, bir şeyler yapmış, öğrenmiş. Ondan sonra ayrılıyorlar. Ayrıldıktan birkaç ay sonra da kızın ablasına yazıyor. Sevgili olduğu kızın ablasına. Yani arkadaşlar biraz mideniz olsun. Bu kadar geniş olmayın ya. Ne demek ablasına yazmak? Allah sabır versin diyorum. Allah kurtarmış diyorum aşkım. Üçüncüyü de affedebilirdin. Öyle düşün. İki de fark edip arkadaşı şutlamışsın. Yemin ederim içim karardı. Biraz parlayalım. Highlighter falan sürelim yani. Hayatımıza renk gelsin. Ben bunu okuyorum ve okuyup size anlatacağım. Çünkü yazım hataları olduğundan ben de burada kekeliyorum. Cahilmiş gibi duruyorum. Bir yandan da maskaramı süreceğim arkadaşlar. Şimdi olayı anlatıyorum. Maskarayı sürerken konuşamadığımı fark ettiğim için ilk olayı anlatacağım. Şimdi muhabbet şu. Şimdi ikili bir kız arkadaş düşünün ve ikili bir erkek arkadaş takımı düşünün. Tamam mı? Şimdi bu iki kişi A ile B arkadaş, C ile de D arkadaş. Tamam mı? Bir kız bir erkekten hoşlanıyor. Diğer kız da diğer erkekten hoşlandığını düşünüyor. Yani couple, dörtlü, ikili couple olacak. Yani date yapacak bunlar. Şimdi kız yakın arkadaşıyla konuşuyor. Ben bu çocuğu seviyorum, nasıl yapabilirim, açılırım falan muhabbetleri olmuş. O muhabbetleri anlatırken bu kız o kızın sevdiği çocukla yakınmış. Yani sohbeti muhabbeti var. O kızın yakın olma sebebi ise onun arkadaşını kendine ayarlayabilmek. Yani böyle bir bağlantı kurmaya çalışıyorlar. Kafanızda siz oturtun, ben biraz karıştırmış olabilirim. Arkadaşının sevdiği çocukla diğer çocuğa bağlantı kurmak için böyle arkadaşlık kuruyormuş gibi yapıp aslında o çocukla sevgili olmuş. Ve sevgili olup ayrıldıktan sonra bunu kıza anlatmamış. Yani bundan 4-5 ay sonra kıza yoklama çekiyormuş ara sıra. Sana biri böyle yapsa ne yaparsın, şöyle şöyle. Kız da tabii ki konuşmam. Sen ne yapardın, konuşur muydun gibisine birbirine böyle konuşmalar yapmışlar. Aslında kızı bir tık manipüle etmeye çalışmış. Hata yaptığının farkında ama yaptığı hatadan pişman olursun da arkadaşlığını sen bitirirsin, anladın mı? Bu kadar da gurursuz olamazsın yani. Ben bunu o ikili oynayan kız için söylüyorum. Bu da bu kadardı arkadaşlar ya. Yani çok kötü. Tam burada gülüp eğlenerek anlatıyoruz ama bence hiç hoş şeyler değil. İnsanların artık büyüyüp olgunlaşıp kendi kararlarına ve kendi sınırlarına bir çizgi çekmesi gerekiyor ki bu hatalar olmasın. Ya biz de bazen kendimiz bilerek hata yapabiliyoruz. Çünkü neden? Öyle olsun istiyoruz. Yani ama öyle olmaması için bir sürü neden var. Bunu bir tık biz zorlamış oluyoruz. Zamana bırakın diyorum her şeyi. Kimseye de kendinizden çok güvenmeyin. Hani diyorlar ya bu devirde babana bile güvenmeyeceksin. Siz neden arkadaşlarınıza bu kadar güveniyorsunuz diyen Sazan aynı hataları yaptı arkadaşlar. Bunların içinde benim de benzer olan yaşadığım ilişkiler var arkadaşlıklarımla. Yani öyle.
Bir sonraki hikayeye geçelim artık. Ve son hikayemizi anlatıp videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Yani içim karardı ya. Vallahi billahi çok üzüldüm. Ama kızlar size şunu söylüyorum. Hiçbir zaman kimse sizden daha önemli değil. Yani bu size kazık atan arkadaşınız olsun, sevgiliniz olsun. Hani biz burada sadece arkadaşlık, sevgililik diyoruz ya. Ailesiyle sorun yaşayanlar da var. Yani buna da şükretmek lazım. Ama hiçbir şey sizden daha değerli değil. Bu noktayı şuna bağlıyorum. En büyük fedakarlığı kimin için? Annemiz olabilir. Yani örnek vermem gerekiyor böyle konularda. Veya kız arkadaşımız olur, erkek arkadaşımız olur. Yani hangisi için en büyük fedakarlık yapıyorsanız en çok onun yaptığı bize koyuyor. O yüzden bazı sınırları çizip kendinizden fazla, kendinizi arka plana atacak şekilde insanlara değer vermeyin. Bu kim olursa olsun. Hikayeleri burada bitirmek istiyorum. Bir tane daha anlatacaktım ama çok aşırı derecede böyle bir ağırlık çöktü üstüme. Hani böyle bir negatiflik derler ya, o geldi. Artık son bir şeyler söyleyip videoyu burada bitireceğiz arkadaşlar. Tabii ki bu serinin devamını gelecek. Bu videonun altına yazdığınız hikayelerden de okuyacağım. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ay daraldım kız. Negatiflik bastı bana. Ne kadar zormuş arkadaşlık, aşk, iş hayatı.